I do like that
Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sebzeli biftek yemeği yapıyorum. Sebze olarak kereviz, soğan, kabak, kırmızı kapya biber, patates ve havuç kullandım. Siz bezelye dahil istediğiniz sebze ile hazırlayabilirsiniz. Öncelikle sebzelerimizi yıkayıp irice doğruyorum. Bifteklerimi mühürleyeceğim tavayı yüksek ateşte iyice ısıtıyorum. Isınmış tavaya bifteklerimizi tek tek bırakarak her iki yüzünü de mühürlüyorum. Sebzeli biftek yemeğini misafir sofralarında, iftar sofralarında sunabileceğimiz çok lezzetli, doyurucu ve de kısa sürede hazırlayabileceğimiz bir yemek. Yemeğimde altı parça dana biftek eti kullanıyorum. Etlerin mühürlenmesi bitince aynı tavaya doğramış olduğum sebzeleri ve bir yemek kaşığı tereyağını ilave edip birkaç tur çeviriyorum. Tavada kalan etlerin yağı ve eklediğim tereyağı ile sebzelerin lezzetlerini birbirine geçiştirdikten sonra sebzeleri etlerin üzerine döküyorum. bir yemek kaşığı salça veya iki üç yemek kaşığı domates sosu, bir kahve fincanı sıvı yağ, bir buçuk su bardağı su, tatlandırmak için tuz, karabiber ilavesiyle bir taşım kaynatıp yemeğimizin üzerine döküyorum. Tenceremizin kapağı kapalı olarak kırk beş elli dakika kısık ateşte kontrollü olarak pişmeye bırakıyorum. Pişen yemeğimin sunumunu ben arpa şehriye pilavı ve ev yapımı şalgam suyuyla yaptım. Dualarınızın kabul, mutfağınızın bereketli olması dileğimle bizimle Türk Yemeği T V ile kalın diyorum.